Koronavirüs salgınının global medyadaki yansımalarını, ülkelerin salgına karşı yaklaşımlarını ve Türkiye hakkında global medyadaki haberleri Artı Gerçek yazarı ve medya eleştirmeni Ragıp Duran değerlendirecek. Sayın Duran, merhabalar deyip sözü size bırakıyoruz.
Medya merhaba. Önce bu sabah hafta sonunu da içeren e, global medya başlıklarını tararken öne çıkan konuları söyleyeyim. Bir, Ankara'nın kredi arayışı sürüyor. Batı Avrupa ve Amerika'da ekonominin yeniden açılmasında çok fazla sorun var. Trump yönetimi hala Çin'i suçluyor. İspanya, Fransa ve İtalya'dan daha az kötü haberler geliyor. Salgın sonrası dönem hakkında iyimser gelecek öngörüleri giderek azalıyor. Global medyada Türkiye haberleriyle başlıyorum. Fransız Liberasyon gazetesinde iki Mayıs tarihinde Orhan Pamuk'un bir yazısı, Nobel ödüllü Türk romancı Orhan Pamuk diye tanıtılıyor. Orhan Pamuk dört yıldır yirminci yüzyılın başında Asya'daki kara veba konusu üzerine çalışıyormuş. Yazısının başlığı da salgınları anlatan büyük romanların bugün bize verdiği dersler. Genel bir özet yapmış. Türkiye'de Sağlık Bakanı son dönemin en düşük ölüm sayısını açıkladı. A P Ajansı. Türkiye'nin en büyük kenti İstanbul'da Covid on dokuz endişesi sürerken sokağa çıkma yasağı, Xinhua, Çin Haber Ajansı. Ekonomiye öncelik veren otoriter bir reaksiyon gösteriyor Türkiye. The Conversation. Erdoğan koronavirüsü internet özgürlüklerini kısmak için kullanmaya çalışıyor. Haaretz, İsrail. Türkiye, Libya ve Suriye iç savaşında BESA, bu Begin Sedat Stratejik Araştırma Merkezi'nin bir değerlendirmesi. Netflix atanmış Survivor dizisinde Türk Cumhurbaşkanı'nı kınayan bölümü Türkiye'de sansür etti. Çünkü o Cumhurbaşkanı Erdoğan'a benziyormuş. Haberin ayrıntısında El Monitor'daki haberde bahsediyor. Sansüre rağmen Türkiye'deki izleyiciler V P N'e girerek izlediklerini söylüyor. Middle East Monitor'da ilginç bir haber var. Diyor ki Moskova'daki Uluslararası İlişkiler Konseyi Rusya, Türkiye ve İran'ın Suriye'de Esad'ı değiştirmek için hemfikir olma yolunda e, gibi bir iddiası var. Libya'da bölgesel rekabet sürdüren Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri neden söz dalaşında? El Cezire'nin bir haberi. Türkiye'de Yargıtay IŞİD'li bir kadının mahkumiyet kararını bozdu. Nordic Monitor'ın başlığı. Türkiye Dolandırıcılık Ligi'nde bölge ikincisi oldu. Birinci Sırbistan'mış. Bu Amerika'da, Merkez Amerika'da bulunan Dolandırıcılık İnceleme ve Takip Birliği'nin bir haberi, Arab News'tan alınmış.
Ee, Türkiye'nin Temmuz'da doları kalmayacak. Arab News'un bir haberi. Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarını daha sonra da yabancı ekonomistlerin değerlendirmelerini yayınlamış. Amerika Birleşik Devletleri S dört yüzler konusunda Türkiye'ye yönelik yaptırım tehdidini yineledi. El Monitor. Üst düzey bir A B D'li yetkili Türkiye'nin Amerikan Merkez Bankası'ndan dolar talebini karşılıksız bıraktı. Bu haber hem Financial Times'ta var hem Jerusalem Post'ta var. Futbolcu Mesut Özil, Türkiye, Suriye ve Somali'ye Ramazan nedeniyle Türk Kızılay'ı aracılığıyla yüz bin dolar bağış yaptı. Middle East Monitor. Motosikletli solcu feminist Erdoğan'ın rakibi oluyor. Foreign Policy, bu Canan Kaftancıoğlu'nun bir portresi. Hafta sonundan kalan iki haberi de araya sıkıştırayım. A B D Dışişleri Bakanı koronavirüsün Çin'de bir laboratuvarda üretildiğine dair çok önemli kanıtlar var dedi. Ama bu açıklamasını doğrulayacak hiçbir somut olgu söylemedi. B B C'nin haberi. Yunanistan'da dini bir yayın olan B A M hafta sonunda okurlarına ek olarak bir maske armağan ederken Batı gazeteleri maskelerin teknik özellikleri hakkında fotoğraf ve makaleler yayınlıyor. Batı dünyasının altı büyük gazetesine geçtim. New York Times'tan başlıyorum. Trump koronavirüsten yüz bin Amerikalı ölebilir derken uzmanlar salgının yavaş da olsa A B D'de yaygınlaşabileceğini öngörüyor. Virüs neden bazı yöreleri mahvediyor, bazı alanları pas geçiyor? Kaprisli virüs adını vermiş yazar buna. Ee, cevap olarak da korunma önlemlerine ve korunmanın süresine bağlı olduğunu söylüyor. Aşı karşıtları virüs protestocuları arasında güç kazanıyor. İngiltere ile ilgili bir yorum başlığı. İngiltere'nin hakiki bir hükümete ihtiyacı var. Boris Johnson'ın kukla kabinesine değil. Koronavirüste gerçekleri törpülemek. Washington Post. Trump karantina karşıtlarını destekliyor. Eyaletlerin yeniden işbaşı yapmasının güvenli olduğunu söylüyor. Washington sendelerken boşluğu eyalet valileri dolduruyor. Kuveyt'te polis memleketlerine dönmek isteyen Mısırlı göç, göçmen işçilerin ayaklanmasını bastırdı. Bazı eyaletlerde yerel mahkemeler valilerin talimatlarına karşı çıkıyor. Los Angeles Times. Kaliforniya'da bazı işyerleri evde kal talimatına rağmen açıldı. Amerikan istihbaratına göre Çin, Ocak başında koronavirüsün vahametini gizlerken büyük miktarda sağlık malzemesi ithal etti. Hiçbir belirti yoktu ama koronavirüsle kırk gün boyunca yaşadı. Ben altmış sekiz kuşağındanım, bir tanıklık. Koronavirüsten korkuyorum. yirmi yaşındaki arkadaşım koronavirüsün bir şaka olduğunu sanıyor. Avrupa'ya geldik, Guardian.
Trump yıl sonunda aşının bulunacağını iddia etti. Japonya'da ikinci dalga korkusu döneminde olağanüstü hal uzatıldı. Covid on dokuz nedeniyle A B D-Çin gerginliği artarken piyasalarda düşüş kaybed-, düşüş kaydedildi. Suriye'de milyarder yeğen Esad'a baş kaldırdı. İngiltere'de salgın döneminde üç yüz binden fazla insan sigarayı bıraktı. Brezilya'da Amazon yerli kabilelerinin çığlığı, soykırımın eşiğindeyiz. Le Monde'a geçtim. Avrupa'da on beş ülkede kısıtlamalar hafifletildi. Paris bölgesi belediye başkanları okulların açılış tarihinin ertelenmesini talep etti. Devlet haberciliğin hakemi olamaz. Fransa'da hükümet yalan haber, doğru haber falan diye bir site yapmış. E, kendi seçiyor hangi haberin yalan, hangi haberin doğru olduğunu. Hükümet kararlaştırma girişiminde bulunduğu için bütün basın kuruluşları karşı çıkmış. Salgının yeniden sıçramasını önlemek için yeteri kadar seyyar ekip kurup operasyon yapmak lazım. F F P, F F P iki maskesi olsaydı kocam ölmeyecekti. Doktorun eşi Sağlık Bakanı ve hastane başhekimini mahkemeye veriyor. Son gazetem Liberasyon, pandemiye karşı mücadele için hastaların onayı olmasa da bazı sağlık verilerinin paylaşılması gerekir. Fransa, bakanın açıkladığı üzere günde hakikat, hakikaten üç yüz bin test yapıyor mu? Son başlığım Covid on dokuz ya da merkeziyetçiliğin yenilgisi medya.
Sayın Duran, aktardıklarınız için çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar.